Merhaba saygıdeğer dostlar ve sevgili yatırımcılar. YouTube'un en canlı ve en başarılı borsa kanalına hoş geldiniz diyorum. Bu videoda birazcık farklı bir durum değerlendirmesi yapacağız. Fırsatları konuşacağız. Son dönemlerde genellikle yatırımcılardan gelen talepleri değerlendirdik. Bunlarda destek dirençler, aman şu destek kırılmasın, endeks burada çok kritik vesaire gibi videolarda ve yorumlarda bulunmuştuk. Bugün birazcık farklı bir içerik olacak. Ara ara da bunlar gelmeye devam edecek. O yüzden arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmayın. Kesinlikle yorumlarda taleplerinizi, sorularınızı paylaşabilirsiniz. Teker teker okuyorum zaten. Beğeni atıyorum, oradan bile anlarsınız. Teker teker okuyorum. Kritik sorulara cevap veriyorum veya o sorularla ilgili bir video çekiyorum. O yüzden yorumlarda kesinlikle fikir, talep veya sorularınızı yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalı takip edin. Eğer fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız, borsada para kazanmak en önemlisi kaybetmemek istiyorsanız bu kanalı takip edin arkadaşlar. 2 2 daha 4. Şimdi bugünkü konumuz Aselsan olacak arkadaşlar. Aselsan neden Aselsan? Tabii ki bunlara değineceğiz. Zamanında Kozal'la ilgili yaptığım tahminler, yaptığımız çalışmalar ki hala da sürdürüyorum. Bölünene kadar da inşallah sürdürmeye devam edeceğim. Bunlardan bir tanesi bir potansiyelde Aselsan arkadaşlar. Tabii ki yine biz verilere göre konuşacağız. Burada grafiklerde göstereceğiz. Geçmişe döneceğiz. Geleceğe ayna olmasını, geleceğe ışık göstermesini isteyeceğiz. Umarım da dilediğimiz gibi olur ve yatırımcılar da sizler de güzel paralar kazanırsınız. Şimdi neden Aselsan arkadaşlar? Çünkü Aselsan'la ilgili biliyorsunuz son dönemlerde kaplar gelmeye başladı. En önemlisi neydi? Tabii ki de burada kayıtlı sermaye tavan arttırımı başvurusu. Yani şirketin kayıtlı sermaye tavanı için bir başvuruda bulunduğunu SPK'yı biliyorsunuz zaten. Şimdi burada neden önemli hocam? Yani kayıtlı sermaye tavan arttırması niye bir önem arz ediyor ki sizin için? Yani bir de önem arz ediyor diyorsunuz ama şirket burada bir haftadır hatta 10 gündür aşağı yönlü kırılımını sürdürüyor. Yani ben burada herhangi bir pozitiflik görmüyorum. Aksine negatiflik görüyorum. Yani siz burada bir pozitif kaptan bahsediyorsunuz ama böyle bir şey söz konusu değil. Değil mi? Güzel bir soru. Haklısınız belki kendinizce ama potansiyelin farkında değilsiniz. İşte Broker NK'nın da amacı bu zaten arkadaşlar. Sizlere bu farkındalığı oluşturmak. Şimdi burada kayıtlı sermaye ile ilgili gelen kapımızla beraber mevcut sermaye tavanımız 2 milyar lirayken artık yeni başvuruyla beraber 10 milyar lira, yani 5 katına varan bir kayıtlı sermaye tavanı artışı yaptık. Yani başvurusu yapıldı Aselsan'da ve en son gelen kapta da zaten sermaye piyasası da bunu onayladı. Yani artık yeni kayıtlı sermaye tavanımız 10 milyar lira arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bu ne demek? Bu ne anlama geliyor? 10 milyar lira. Arkadaşlar şirketin herhangi bir ekstra başvuru yapmaksızın genel kurul kararıyla kendi bünyesine vereceği kararla sermaye arttırımına gitme hakkına sahiptir. Yani siz bu yetkiyi tanımış oluyorsunuz. Kayıtlı sermaye içerisinde bedelli veya bedelsiz sermaye arttırımına gidebiliyorlar. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımı niye? Bedelli sermaye arttırımı niye? Aslında bunların hepsi ayrı konular. Derinleşmesine Derinleşilmesi gereken konular. Bunlara ayrı belki 15-20 dakikalık videolar yapmak lazım. İşte bu nedir, bu nedir tarzında ama tabii ki bu videoda kısa kısa değineceğim. Şimdi şirketin potansiyeli yüksekse, eğer öz varlıkları yani öz sermayesi yüksekse, sermayesinin üstünde bir şirketse, karlılığı güzelse, öz sermaye karlılığı güzelse, yani neticede cari oranları da uygunsa bu şirketin bedelsiz yapma olasılığı tabii ki çok daha yüksektir. Çünkü şirketler gelirlerini ya temettü olarak dağıtacaklar arkadaşlar ya da bunları bedelsiz olarak dağıtacaklar ya da vergi ödeyecekler. Bunu artık şirket kendi bünyesinde karar veriyor ama genellikle baba şirketlerimiz bedelsiz sermaye arttırımına giderek bunu bu şekilde değerlendirmeyi tercih ediyorlar. Bu da bir potansiyeldir. Arkadaşlar şimdi şirketin benim gözümde, benim beklentilerime geleceğim birazdan. Ondan önce bir 2020'ye gideceğim. Bakın burada iki tane Aselsan grafiği var ayrı ayrı. Bu bugünümüzü, bu da 2020'deki Aselsan'ın grafiğini gösteriyor bizlere. Şimdi neden 2020? 2020'de Aselsan'la ilgili arkadaşlar gördüğünüz gibi mevcut 1.1 milyar lira sermaye varken bunu ulaşılacak yani %100 bedelsizle birlikte 2.2 milyar liraya çıkarttılar. Yani kayıtlı sermaye tavanını maksimum kullanmaya çalıştılar ve bu şekilde de güzel bir bedelsiz hareketi getirmişlerdi şirkete. Tabii ki o dönemin birazcık borsasında hem konjonktürel problemler hem borsanın genel itibariyle inişleriyle çıkışlarıyla belki bir nebze buradaki fiyatlanma ve prim az kalmış gelebilir sizlere. Ama %100'lük bir bedelsiz sermaye arttırımı zaten hani böyle inanılmaz diyor büyük de bir şey değil. Ama bu şirketler için, baba şirketler arasından yüksek sermaye şirketleri için tabii ki de önemsenecek bir sermaye arttırımıdır. Bunu da söylüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şirketin bununla ilgili 29.06 döneminde attığı bir kap var. 29.06 döneminde yani Haziran'ın sonlarına doğru şirket bu kapı atıyor. Zaten Haziran'ın başlarından itibaren, hatta Mayıs'ın ortalarından itibaren şirket bu sermaye arttırımını fiyatlamaya başlıyor. Ardından Haziran'da yatay ilerliyor ve Haziran'ın sonlarına gelen kapla beraber çok fazla da etki göstermiyor. Yani 15 liralardan işte 16-17 liralara kadar bir prim geliyor, ardından tekrardan yatayda gidiyor. İşte burada baktığımızda aslında bugünü daha az çok anlayabiliyoruz. Çünkü Aselsan'la ilgili de güzel bir yükselen trend vardı. Ardından gelen kapla beraber yataya bağlayan ve yatayda hareket eden, aynı şekilde 20 günlük ortalama etrafında, bakın burada da 20 günlük ortalama etrafında hareket eden bir Aselsan var. Ardından ne oluyor? Zaman ilerliyor, ilerliyor. İnsanlar tabii ki ne olacağını bilmiyor. Kayıtlı sermaye tavanı arttırmış. O dönem için bilmiyorum ama belki 2025'e kadar bir sermaye, kayıtlı sermaye, yani 2025'e kadar bir sermaye arttırımı yapabilir. Ama o gün yapabilir. 2025'te de yapabilir. O yüzden burada bir belirsizlik varken yatırım burada yatayda hareket edince yatırımcılar belki işte bu hareket etmeyecek diye, ki muhtemelen o günün Telegram gruplarında paralı askerlerin de sabah akşam Aselsan'ın işte primi bitmiştir, Aselsan buradan artık bir yere gidemez, zaten işte Haziran'da 13 liraydı artık 16 lira, bunu zaten fiyatladı tarzında sabah akşam bunun muhabbetlerini yaptıktan sonra geliyor arkadaşlar hemen arkasında Burada bedelsiz ihraçla ilgili borsa ihraç belgesi bedelsiz ve kar payından karşılanmak üzere, dediğim gibi arkadaşlar. Ya vergi ödeyeceksin ya böyle sermaye arttıracaksın ya da temettü dağıtacaksın. Şirket bunu değerlendirmiş. Karlardan karşılanmak üzere %100 bedelsiz sermaye arttırımına gidiyoruz diye. Ne zaman? 24.07.2020. Arkadaşlar bu gelmeden önce gördüğünüz gibi 22'sinde 22 yine göstereceğim. 24 Temmuz 2020. Bizim burada Aselsan hareketi ne zaman başlıyor peki? Çok sağlam bir hareket başlıyor. Kimse bunu azımsayamaz. O günün şartlarıyla %20'ye yakın bir prim ve bunu 3-4 günde yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 22 Temmuz'da hareket başlıyor. 23'te direkt tavana gidiyor. 24'ünde kap geliyor. Ertesi gün bir daha götürüyorlar ve orada ki ertesi gün götürüyorlar derken zaten 24'ünde gelen kap akşam yayınlanıyor. Yani 25'inde aslında gelmiş oluyor. Yani 27'sinde onun akabinde gelen gün iş gününde 27'sinde yayınlanıyor. O gün prim yaptırıyorlar. Orada muhtemelen de çok ciddi, ki muhtemelen demeye de gerek yok. Çok ciddi de bir hacim var arkadaşlar. O dönemin, yani o ayın ortalamasının çok üstünde, belki 2-3 kat üstünde bir hacim var. Orada büyük ihtimalle küçük yatırımcıya mal çakılıyor arkadaşlar. Ardından da ertesi gün düşmeye başlıyor. Yani burada sermaye artırım kapı gelmiş ama düşmeye başlamış. Neden? Çünkü bu önceden beklenti alınmış. Bunu içeride bilenler 2 gün önceden 3 gün önceden toparlamaya başlamışlar. Zaten 120 prim yapmış. Ardından da düşme gelmiş. Çok da sert bir çakım. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %25, %20 giden tahtada %25 bir düşüş meydana geliyor. Artık arkadaşlar dostlarımızın burada parasını kurtarması için %25 için %50'lik bir dönüşe ihtiyacı var maalesef. Bu da işin gerçeği. Yapacak hiçbir şey yok. Peki neden dönüyor? Yani burada %25 düşen tahta neden dönüyor? Çünkü arkadaşlar sermaye arttırımı ile ilgili verilen kararın bölüneceği tarih yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 11 Ağustos. Yani 11 Ağustos'ta zaten bu tahta bölüneceği için artık bölünmeden önce dipten, son dipten çakmışlar 125 aşağıya. Dipten malı toparlayayım. Alttan toparlıyorlar ve buradan da arkadaşlar totalde döndüğü %32 civarında bir primdir. %32 döndürdükten sonra bölünüyor tahta, bölündükten sonra tekrar yataya bağlıyor vesaire vesaire. Şimdi bunu anlatmamın sebebi ne? Burada anlatmamın sebebi, bu kadar dil dökmemin, boğaz çatlatmamın sebebi arkadaşlar aslında size bugünü ve yarını aktarabilmek. Beklentilerimi yine sizlerle paylaşabilmek. Ben böyle havadan konuşmaları hiç sevmem. İşte Aselsan 1000 lira olacak. Olacak da niye? Bana bunu anlat. Yani bu beklenti neye göre? Bu destek direnci neye göre? Bunları anlatabilmek lazım. İnsanlara da hikaye, masal anlatıp zarara uğratmamak lazım. İnsanlar yanılabilir. Kesinlikle yanılabilir ama aldatılmamalı. Ben bunu her zaman söylüyorum. Aselsan'la ilgili de arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili gelen kaplar var. İşte ki bu ayda gelen kaplar bunlar. En sonunda 27'sine gelen bir kap var. Tahta ile ilgili çok iyi bir prim görmüyoruz. İşte gördüğünüz gibi Aselsan'da da burada Haziran döneminde gelen yataylık, hiç yukarı yönlü prim gelmemesi, hatta Burada Haziran'ın sonlarına ortalarına doğru düşmeye başlaması, tepki alıp tekrar düşmesi, hatta ana trendlere kadar düşmesi aslında Aselsan'la ilgili de bugünü anlatıyor bizlere. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kayıtlı sermaye tavanı artırımı yaptım ve o zaman %100 gibi bir sermaye artırımı, kayıtlı sermaye tavanı arttırmış, 5 katına çıkmış bir kayıtlı sermaye tavanı var arkadaşlar. Yani %500'lük bir, eğer ki kayıtlı sermaye tavanının tamamını kullanmak isterlerse %500'lük bir bedelsiz sermaye arttırımı gelebilir demek. Şimdi burada böyle bir kaymak varken tabii ki bunu sizlere yedirmek istemeyecekler arkadaşlar. Bu 2, 2 daha 4. Burada yapabilecekleri operasyon yatayda götürmek, çok da elindeki malları kaçırmamak için, çok fazla piyasayı burada iştahlandırmamak, elindeki malı da kaybetmemek için burada ben 47 liralara kadar basmaların, tabii ki endeks anormal düşmez, konjonktürel büyük problem oluşmazsa Aselsan'da burada 47 liralara kadar basayım, oradan geri toplayayım diyeceklerini düşünmüyorum. Çünkü benim gibi az çok piyasayı okuyabilen, tahminlerde bulunabilen insanlar bu tahtanın 47 liralara gelmesi de bunu değerlendirmek isterler. Çünkü 2 2 daha 4, yani sen kayıtlı sermayeni 5 katına çıkartıyorsun. Ben de burada şöyle bir beklentiye giriyorum. Zamanla bunu Kozal'la ilgili de bir videom vardı. %1000 bedelsiz sermaye arttırma ihtimali dedim. %2000 geldi arkadaşlar. Aynı şey. Yani Aselsan'la ilgili de %500'lük bir tahminde bulunuyorum bugün itibariyle. Yani %500 bir bedelsiz sermaye ile Aselsan'da büyük bir sürpriz gelebilir. Bunun yanı sıra bu hemen gelmek zorunda değil. İsterlerse bunu aynı Haziran'da olduğu gibi bir ay daha yatay trendde hareket ettirebilirler, indirirler, çıkartırlar. Burada 20 günlük ortalama 60-55 aralığında hareketlerini sürdürebilirler. Aksine daha da farklı, daha yakın bir zamanda 2 hafta içerisinde, 1 hafta içerisinde de bir anda sermaye arttırımı başvurusu kapıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii ki bunu şöyle anlayacaksınız. İnanın bana 1-2 gün öncesinde yine fiyatlanma başlayacak, hacimlenme başlayacak, hareket başlayacak. Birçok insan diyecek ki ya Aselsan niye yükseliyor derken alan alacak, beklenti satın alacaklar. Bizim gübre fabrikalarını 266'da toplayıp haber gelme döneminde beklenti alınır, gerçekleşen satılır diye bahsetmemin sebebi oydu. O zaman 266'dan 392'lere giden bir primden bahsediyorum. Aselsan'la ilgili de aynı süreç. Yani burada hareketlenmeyi gördüğünde alanların ileri vadede, yani yukarı yönlü hareketler başladığında ve bu sermaye arttırımı kapları gelmeye başladığında realize etmeniz, yani beklenti alıp gerçekleşeni satıp sonra bölünmeden önce belki yine aynı şekilde, yani bunu 2020'de yapan akıl bugün niye yapmasın? Bu primi yedirmemek için yine çakıp aşağı %25 alttan toplayıp yukarı yönlü niye sürmesinler? Aynı süreç aynı şekilde gelebilir. Mesela burada nasıl bir süreç olabilir? Gördüğünüz gibi trend belli arkadaşlar zaten. Hani dediğim gibi 55'e maksimum şimdilik 55 bandı diyorum. 55-30, 55-40 bantları. Buralar çalıştığı takdirde dönüp işte buradaki düşen olan 62-85, ardından 67-80, orayı kırıp da neden 80 liralara kadar bu prim devam etmesin? Yapamaz mı? Yapabilir. Bu hareket başladığı takdirde arkadaşlar Aynı Kozal'ın hızlı hızlı hareket edip ardından böyle bir kapla gelmesi gibi Aselsan da bu harekete neden gitmesin diye düşünüyorum. O yüzden bir beklenti içerisindeyim ki bunun karşılığında da Aselsan sadece bugün bir Bollinger'ın altına sarktı. Kapanışı pek güzel değil. O yüzden dediğim gibi 57 bandı, yaklaşık 57 bandı görünüyor gibi, 56-57 ki 55-40'lara kadar da şansı var düşüşle ilgili. Endeksimizin genel durumu zaten çok vahim durumda. Hani bunu da Aselsan'a da yüklemiyorum. İlla tahtacının kötü oyunu da olmayabilir. Sadece daha çok iştahlanıp fırsata çevirmek istemiş olabilirler. Çünkü hacim 130 milyarlardan 76 milyarlara düştü. Gerçekten çok düşük bir hacim var. Peki şirketimizin cari oranları, finansal oranları nasıl? Oraya bakalım. Arkadaşlar şirketimizin 2.2 milyar lira sermayesi 30 milyar, yani sermayesinin 15 katı kasasında bir varlığı olan, öz sermayesi olan bir şirket. 30.8 milyar, yaklaşık 31 milyara yakın bir öz sermayesi var. Net karına baktığımızda 3 çeyrekte 5.7 milyar, hatta 5.8 milyar diyebileceğimiz bir karlılık var. Bu da sermayesinin yaklaşık 2,5 katı. Bu da gerçekten çok ciddi bir kat benim gözümde. Yani sermaye koymuşsun bu şirkette ve sen 3 çeyrekte sadece bu sermayenin 2,5 katı kar elde ediyorsun. Cari oranlarımıza baktığımızda piyasa defter değerimiz 4.3, FK'mız 13. Şimdi inanılmaz düşük diyemem ama pahalı asla değil. Kabul edilebilir oranlar. Yukarı yönlü primleri takip edebilirsiniz ve sürdürebilirsiniz. Yani PDD 8, FK 28 olsa bu tahta yine çok aşırı pahalı benim gözümde asla olmayacaktır. Öz sermayesine göre de bence sığ bir tahta. Yani cari oranları hem %500 bedelsizi hem de herhangi bir yükselişi kaldırabilecek durumdadır. Yani bazıları çıkacaktır. Ya bu tahta çok primlenmiş zaten. İşte zaten 28'den buraya gelmiş. E kardeşim yanlış anlama. 2 ay önce aldığın araba 2 katına çıkmış. Yani aldığın markette gittiğin alışverişe bak. Bugün bir markette alışveriş yapıyorum. Yemin ediyorum ben alışveriş yaparken yanda birisi var, bir kız geldi. Etiketleri değiştiriyor. Yani ben orada alışveriş yapıyorum. O yanda etiketleri değiştiriyor. Yani yaklaşık da %20 falan arttırmış fiyatları market. Yani sen böyle bir ortamda Aselsan 2 katına çıkmış diyen piyasa maymunları ve bilgisiz cahillerle bu işi kesinlikle yapmayın arkadaşlar ve takip etmeyin. Bu kadar net. Ben size demiyorum ki bak bu şirketin cari oranları eğer 130 FK 40 PDD olsaydı ben size derdim ki bu şirket ucuz mucuz değil arkadaşlar. Yani bu şirketi iştahlı bakmayacaksın kardeşim. Ama bu şirketin durumu bu şekilde değilken kayıtlı sermayeyi 5 katını arttırmış ve %500 bedelsiz ihtimali olan bir şirket varken tabii ki bunu kademeli olmak kaydıyla kademe kademe toparlayabilirsin. Gidip altın dolar alacağına, örnek veriyorum, Aselsan toplarsın. Aylık maaşın ne? 10.000 lira. Ne kadar yatırım yapabiliyorsun? 2.000 lira mı? 2.000 liralık 2.000 liralık Aselsan almaya çalış. Veya haftalık karlarını ya da günlük trade'lerindeki karlarından belirli bir miktarda Aselsan toplayabilirsin. Çünkü Bu şirket primlenmeye başladığında sen daha anlam veremeyeceksin. Anlam vermeye başladığında da zaten senin eline verecekler. Bunu da böyle bilesin. Ben elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Elimde birkaç tane daha güzel tahta var. Onlarla ilgili de analizler yapacağım ama oturtturmaya çalışıyorum. O yüzden takipte kalın. Ricam yorumları takip edin. Aynı zamanda Twitter'da Broker NK, Telegram'da Broker NK Borsa Analiz. Bak bu iki kanal çok değerli. Sosyal mecralarda da bizi takip edin. Her şey gönlünüzce olsun.